Merhaba canlarım, ben Alican, gene karşınıza çıktım. Hayırlı mutlu akşamlar, hayırlı mutlu günler. Ne yapacağım, dışarı soğuk, soğukta. Şapkamı gene taktım başıma. Uy, elim kolum kalkıp da kendime şöyle bir çeki düzen vereyim. İşte e, duşumuzu falan alıyoruz ama şöyle bir fönümüzü çek, şey, kurutuyoruz sadece, kurutuyorum. Ama fön çek, işte şey yap, ona elim kolum kalkmıyor. Kalkmıyor. İnşallah bir gün kalktığı gün olacak. Kalkmıyor. Ben şimdi çarşıda işlerim var. Gelin birlikte çarşıya çıkalım. Önce şu balığı hocaya götüreyim. Ağzını açık götüreceğim. Hava alamaz çünkü. Anam. Zıplıyor. Ben bu, bunu ağzını kapattım da. Bunlar şeye kadar hava alabiliyor. Altı saat kadar böyle şey olabiliyor. Hemen orada hoca. Hemen götüreyim. Çünkü zıplıyor. Gidelim de tek başına orada durmasın. Diğerlerinin yanına gitsin o. Onun yerine Japon alabilirsem bakacağım. Birkaç tane Japon alayım yerine. Şimdi koca balık oldu. Koskocaman. Zıplayıp durma kızım. Kız mısın oğlan mısın? Aa, acaba bizim bu binayı mı yapacaklar? Bunları getirmişler. Bizim binanın kapısında. Havalara da bir sürü para lazım olacak şimdi. Anam, anam. Ama ben vermek zorunda değilim değil mi canlarım? Onu ev sahibi vermek zorunda. Ben ev sahibinin kirasını veriyorum. Ay anam ay. Ha buradan aşağı gideceğim. Hemen kısa yol. Evet, bu yola geldim de hava tarafta mıydı? Kuşçu hava taraftaydı galiba. Merhabalar.
Ya niye bu kadar pahalandı bu yerin? on beş liradan otuz beşe getirdi.
Evet, abi yine geldi.
Dedik tenekesiz de yani yerinde doğru dürüst çeşit yok ya. Çeşit yok.
Yine zam yedi de o yansımadı daha.
Hocam bu taraf hep ciklet değil mi? Ha şu aşağıda Japon var, Japonlar var.
Ya bilmiyorum yani balıklarıma vurursa ben bunu kaldırır atarım yani. Bilmiyorum.
Ama sen verdin ha, senden aldım ha.
Ben verdim de küçüktü o zaman. Şimdi bakalım şimdi aynı mı küçükleri? Olmaz.
E, ciklet balığı işte, hangisiyle oluyorsa bak.
Ya cikletin yana koyayım ama vurursa küçük cikletlerime ben tutar çöpe atarım onu.
E ne yapayım ben de, ne yapayım?
Yani onu güvenemiyorum ona çünkü büyümüş.
Çünkü onun yanına başka balık alamıyorum.
Olamazsın bu öldürür. İnşallah bunlara vurmaz. Vurduğunu gördüğüm an doğru çöpe. Çünkü tek akvaryum ayıracak yerim yok ona.
Ha.
Ondan yani.
Ne yapayım o? Senden sekiz tane almıştım biliyorsun.
Hı.
Bu da ciklet balığı değil mi? Bu da öyleydi.
Ciklet de onlar ufak ufak işte.
Arasını onu sen vermiştin. Ufaktı ama büyüttüm işte. Diğerleri öldü.
Ciklet zor.
Evet bak bunlar oksijensiz yaşayabiliyor. Değil mi?
Bak.
Ölmez değil mi oksijensiz?
Yo yo.
Ha?
Suyu değiştireceğim gün aşırı. İki günde.
Her gün mü?
Yok, bir gün değiştir, bir gün değiştirme.
Yani yarısını alıp üstüne su koyacağım.
Ya hepsini değiştir. Ama beklemiş su odada.
Odada beklemesi.
Ha, ısı eşit olacak.
He.
Çekmeden odada beklemiş. Üç. Kaç yapayım? Dört.
Bu arada hocam sağ olsun. Balığın yerine birkaç tane verdi. Sonra uygun fiyata da bana buradan verdi. Burası en uygun olan yeri. Yani bu akvaryum en uygunu.
Kavanozu da koyayım mı?
Küçük. Ha?
Kavanozu verecek.
Koy koy. Kavanozumu da koy.
Kum da alacağım iki paket. İki paket yani.
Ay papağanlara baksana ya.
yirmi yirmi dört otuz hangisini abla?
<laughs>
Benim her zaman aldığım kepler var ya.
Varsa
Hayvanları çok seveyim de başıma dert açmasın. Ama bunlar açmıyor.
yirmi beş Ben bulamadım.
Asıl bıcırtılara bak. Bunların sesini dinle. <laughs> Sürekli de rahatsız edici olur.
Tamam, yeşili verme.
Hocam bana kedi maması da lazım.
Bunu atalım.
Şöyle yaptım. Bir sabun, bir portakal verdim.
Tamam olur.
Kedi maması.
Bunu atıyorum abla onu da.
Aha.
Araba geldi mi?
Abla balıkların hazır senin.
Tamam.
Sen yerleştir.
Neyse tek tek çıkarırım sorun yok.
Ben de bana değil zannettim. Ben <laughs> araba kullanmayayım diyecektim.
Yok abla, şey, balıklar hazır zaten ya.
Şimdi ne kadar hepsi?
Bunlar köpek, köpek yemleri.
Okumuyorsunuz siz normal. Niye bozuldu onu anlamadım.
Evet, böyle bir şey yapayım dedim. Bir resmimi çekerim dedim. Çok güzel ya. Gerçekten. Burada insan ömrü artar ha. Vallahi. Bunları seyretmek ömrü artar insanın. Ha, yeğenime sen demişsin. Ee, başka bir şeyde kedim benim de demişsin. Beş altı güne gelir demişsin ama.
Evet evet aynen.
Ama diyor ki seninki sıkıntı değil.
Seninki sıkıntıysa yok.
Seninki beğenmiyorsa bazı kediler beğenmiyor diyor. Eş beğenmiyor diyor.
Abla o da işte
Dört yerden geldi.
hoca beğenmiyor bazen, öyle sorun çıkartıyor.
Evet canlarım, ben e, yemimi aldım.
Olur tamam mı? Olur herhalde artık. Dört parça olur mu artık?
E, balığımı aldım gidiyorum.
Artık dört parça.
Hadi hayırlı günler.
Tamam, teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Dört parça.
Hayırlı işler.
Yalnız dedi ki fanusta olan sık değişiyor. Çocuk öyle söyledi. Baba daha tecrübeli aslında. Çocuk öyle dedi. Fanusta olan sık değişiyor ama sen dedi gene haftada bir değiştir. Ya da üstünden dedi çocuk şeyini al. Hani ama balığın bakımlarını çocuk yapıyor buradaki. Sen dedi üzerinden biraz su al. E, üç dört günde bir. Akşamdan e, şey yaptığın suyu, dinlendirdiğin suyu koy dedi. Üstüne dedi. Bunun bu dedi Japonlar masrafsız dedi. Gerçekten masrafsız, onun masrafı yok. Aha yemi bile dört lira. Masrafı yok. En azından gözüm gönlüm açılır. Şey çalıştırmak zorunda kalmam. Bir balık için şey çalışıyor. Motor çalışıyor. Yoksa yaşamazdı ki o. Ben diye bizimkileri yerse diye kaldırır atarım diye. Ben ne yapayım artık? Ne yapayım? Ha buradan mıydı bizim şeyimiz? Şurada perdeci yazıyordu. Evet buradan. Ben şimdi yukarı çıkayım. Artık eve geçeyim. Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben ne yapacaktım biliyor musun? Evde benim havu çiçekleri almıştım ya. Demiştim ya, canlarını kurtardım. Hani A yüz birde soluyorlardı. Onları bir tane bambu, bir tane de şey, aloe vera almıştım. Onlar bayağı büyüdüler. Ben onları toprağa dikiliyor zannetmiştim. Önce büyük bir toprak almıştım. Toprağa dikmiştim. Aloe vera toprağa dikiliyor da bambu dikilmiyormuş. Kimisi dikiliyor falan dediler arada ama çoğunluğu, çoğunluğunuz dikilmiyor dediniz toprağa. Suya dikiliyor dediniz. Evet, suda büyüyor, doğru. Şimdi ondan kalma toprağım var. Üstüne dedim biraz daha köylülerden toprak getirtirim. Ben araştırırken neyi gördüm biliyor musunuz? Şeyi, YouTube'da gezinirken böyle soğan yetiştirmeyi artık onları öğrenmek istedim. Önüme patates yetiştiren çıktı. Evin içinde, balkonunda. Böyle bir şeye alınmış ayağı var ya, dubleks dairedeki o şeylerim kapıdan hemen alındı.
Havuz saksılarım hemen alındı. Topraklarıyla birlikte. Hayırlı olsun onlara da. Onlar da canlı yetiştirdi onda. Helal hoş olsun. Ama aldılar gittiler birden. Buna bir sürü vardı. Dubleks dairede bitkiler yetiştirmiştim ya. Kız ne kadar yokuşmuş buranın yolu da be. Öf, giderken bu kadar yorulmamıştım. Ondan sonra dedim ki bu soğanı, soğan patates çok pahalı. Evde yetiştirmenin yollarını arıyor. Karşıma çıktı. Bayağı soğan, şey önce patates çıktı. Patatesi önce çimlendirdi. Ondan sonra da kesti o çimli çimli yerleri. Çim çıkan yerlerini. Ondan sonra da altı delikli bir kutuya koydu. Ve böyle ama ama bakımını bayağı yaptı. Bakımını bayağı yaptı. Altından filizlerini, ince filizlerini aldı. Ondan sonra yabancı bir kanal bu ha. Ondan sonra tekrar onu başka büyük bir kaba gömdü o filizli yerlerine. Anam bir kova çıktı ya kız. Kız bir kova ama dört ay sonunda. Herhalde şey de öyle, soğanı da araştırdım. Ben sonra dedim ki kız bunu da araştırayım. Yani evde yapmanın yollarını arayayım. Kız oradan ekmek alıyor. Evde yapmanın yollarını arıyor. Ondan sonra soğanı araştırdım. Soğanı da araştırdıktan sonra soğan da kız küçük şeylerden dikiliyormuş. Al küçük fiske soğanlardan. Fiske değil, şuna fiske küçük. Bir şey soğanı vardır siz. Siz bilirsiniz, buraya yazarsınız videonun altına. Bir şey soğanı o. Kız ha onlardan ben sadece pırasa bir e, hani yeşil soğan oluyor zannediyordum. Kız ha onlardan oluyormuş ha. Kız onun da yapımını öğrendim ha. Kız onu da yapacağım ben. Ben bunları yapmak istiyorum. En azından kendi e, yani balkonda, gerçi balkonu hep bizim Batu kullanıyor da e, yarısını en azından kendime ayırıp kendi şeyimi yapmak istiyorum. Balkon da öyle çok büyük de değil. Keşke o dublekste durabilseydim, orada hep yapardım. Ha onun için çıktım. Dedim ki az fiske soğan alayım. Az patates alayım dedim. Ha onun için çıktım ama balığı alınca balık çok nefessiz kalamadığı için mecbur geri döndüm eve. Canlarım ben eve geldim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kuzum şeyi almışım evden. Kedinin mamasını. Yavrularım geldi. Bunlar benim can yoldaşlarım olacak. Hayat arkadaşlarım olacak.
Allah razı olsun hocadan. Kimine hediye, kimini ucuza, kimini balığın yerine verdi. Çünkü sen yıllardır bizim şeyimizsin dedi. Zaten Japon'a çok değer veren yok. Ben de önceden vermiyordum. Ama şimdi gözüm renklensin diye şimdi veriyorum. Yani Japon derelerde oluyor. Ee, Uzungöl'de, Mavi Göl'de, gittiğim yerlerde elimizle tutuyorduk. Çok vardı böyle. Görebiliyor musunuz? Şöyle yavaş yine bırakacağım. Bunlar her yerde yaşıyor çünkü gölden bulundukları için. Bunlar özel yetiştirilmiyor. Bunlar gölden çıktıkları için o yüzden değerleri çok yok. beş T L tanesi. Zaten dört beş tanesini öyle verdi. Suyunu da görebiliyor musunuz? Ha bile bunları seyredeceğim. Bunlar e, en güzel şeyi dediğim gibi şeysiz yaşıyor bu. Hani adı ne ya? Havasız yaşıyor. Ya da üstten hava alıyor. Bunlar havasız yaşıyor. Şeysiz yaşıyor. Ee, oksijen, e, oksijene gerek yok bunlara. Çünkü göl balığı olduğu için, bura açık olduğu için hep açık tutuyorum burayı. Üstünü. Ee, ve hepsi aynı cins. Hepsi aynı boy. Zaten en küçük boyları bunlar. Ee, o küçücük gördüğünüz orada var ya, onlar pahalı balıklar. Onlar şey işte, çiklet balıkları. Önceden benim yetiştirdiğim hep pahalı balıklardı. İlgileniyordum, bakıyordum, yetiştirebiliyordum. Şimdi bunları çok fazla ilgilensen de ilgilenmesen de önemli değil. Ama gene de e, dediği gibi e, haftada bir kere tam suyunu değiştiririm. Beş günde bir de yarıya kadar alıp tekrar üstüne su koyarım. Evet, ne kadar güzel. Işığını da açarım ama ışığını takmaya yeri yok bunun şu anda. Takmaya yeri yok. Fişler hep kapalı. Televizyonun fişi var. Zaten ışığını da hangi tarafa koydum? Bir yere koydum. Neyse canlarım, ben sizlere şimdilik bu şekilde veda edeyim. Geldim böyle. <laughs> Hemen onları yerleştirdim. Şapkamı bile çıkarmadım. Hemen üstümü atar atmaz onlar boğulmasın diye, bir şey olmasın diye onları yetiştirdim hemen oraya. Neyse, her şey gönlünüzce olsun. Ben Alican olarak çıktım, hemen geldim. Dediğim gibi o fiskeleri alacaktım, alamadım. Bunu al, alt hasta üst üste giyeyim işte, ne yapayım ben, üstüne de pardösü giymiştim. Bundan sonra ne beğenmem arıyorum, kim beğenecek, kim ne benim, benim yüreğimi beğensinler istiyorum. Kimse yola çıktığım zaman ne bulduysam giyip çıkıyorum. Bazen kendime şeyim oluyor böyle. Hani diyorum ki kendimi güzel, iyi hissetmek istiyorum bazen. Bazen makyaj yapıyorum ya da saçımı fönlüyorum. Bazen kendim boyuyorum. Bazen beyazlı karşınızdayım. Bazen beyazlarımı kapatıyorum. Kendim boyuyorum. Ben röfle, şey, röflemi bile kendim yapıyordum.
Ha bile bile hissediyordum böyle. Hissediyordum. Şeyi, bu jelatin var ya, jelatini şey, o beyaz şeyi yapıyordum işte o harcını. Ondan sonra böyle tek tek buradan ya da başıma bir şey geçirdim buradan mille çektiriyordum bunları. Tek tek bu şekil boyuyorsun. Öyle de var. Kolay. Kendi elimle de tek tek böyle çap çap alıp yapıyordum. Gençlikte hepsi oluyordu. Şimdi umursamıyorum. Gerçi elli iki yaş çok da yaş değil ama e, bundan sonra diyeyim daha. Ben bundan sonra çoluğum çocuğum için yaşıyorum. Ailem için yaşıyorum. Ha burada sizler YouTube ailem için, sizler için yaşıyorum. Kendi hayat savaşımı vermekteyim ya. Kimseye kendimi beğendirme gibi bir lüksüm, bir içimden gelen böyle bir şeyim yok. Yok, artık yok. Artık kendi savaşımı veriyorum. Hayat savaşımı, yaşam savaşımı, insanlara koşma savaşımı. Neyse aldık şimdi biraz ruhum. Yani e, benim kalbim evimde. Evimde. Kalbim evim için atıyor. Kalbim evim için atıyor. Çocuğum çoluğum için atıyor. Ailem için atıyor. Ve buradan e, işte çalışıyorum. Ekmeğim için atıyor kalbim. Sizler için atıyor kalbim. Sizler de beni bu şekilde beğeniyorsunuz. Bu şekilde canımsınız. Çok güzel oldu ya. Ay ışını takarız da ışını taksam karanlığa da geldi oraya. Kız ışını taksam siz göremezsiniz ki. Karanlık gösteriyor. Kamerayı ışığa göster, karanlık gösteriyor. Göremezsiniz ki. Neyse canlarım, ben sizleri çok öpüyorum. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Akşama yemek yapacağım ama e, şu an saat beş otuz. beş otuz nereden çıktı kız? Hayır. beş çeyrek geçiyor. üç. Büyük yelkovan üçün üstünde. Kız beşi de değil. Anam benim gözüm hep gözüm de gitti. Bacım gözüm de gitti. Kız saat gerçekten kaçı geçiyor ya? Anam kız beşi çeyrek geçiyor. Evet evet beşi çeyrek geçiyor. Ha bu yan taraftan hariç hiç göremeyeyim ya. Benim gözlerimde de sorun oldu galiba. <laughs> Neyse her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun diyorum. Sizleri çok öpüyorum. Dedim ya yemek yapacağım. Eğer çekebilirsem, hızlı yapmazsam, hızlı yapacaksam oraya oraya hani kamerayla uğraşmıyorum bazen. Yaparsam koyarım. Yani yaparsam değil, çekebilirsem koyarım. Yapacağım. Ev ne yiyecek? Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma e, Esra Gürel ismi gene geçen de söylemiştim. Esra Gürel yaptım gene. E, Esra'nın hayatı yapıyorum. Her şeyi deniyorum bacım. Ne yapayım daha? Esra'nın hayatı yapıyorum. E, kimileri bulamıyor. Esra, Esra Gürel yapıyorum. Ya ikisi arasında böyle gidip gelin. Siz Esra Gürel olarak arama yapın. Esra'nın hayatı diye bir arama yapın. Sizleri çok seviyorum. Sizleri bana veren Rabbime şükürler olsun. Hamdolsun. Hamdolsun. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Bu arada anam Şeyden, WhatsApp'tan birisi yazdı da canım benim. Onu abi bu telefonda kaldı o. Bu telefonda kopyalı. Şimdi bu telefonda kopyalı. Eşime sürpriz yapacağım dedi. Senin e, bize eşime selam gönderirsen dedi. Sürpriz yapacağım dedi. Eşime izleteceğim seni dedi. Biz ailece izliyoruz. Selam gönderirsen dedi. Kopyaladım. Unutmayayım diye bu telefonda ama. Bu telefon benim kullandığım telefon. Şimdi bunu kapatıp da tekrar onu diğerine geçiremeyiz. Neyse diğer telefondan yaptığımda canım benim kurban olduğum sen kendini biliyorsun. Bendim de oraya yaz. Diğer telefondan sana göndereceğim. Sabah kahvaltısı yaparken, sohbet ederken diğer telefondan okuyorum ya. E, o zaman gene diğer telefondan buna geç şey olacak. Kağıda yazar kağıda. Haydi öpüyorum. Her şey gönül. Allah'a emanet olun, Allah'a emanet. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Ben çok mutluyum şu an. Yemin ederim çok mutluyum. Allah'ıma hamdolsun, şükür olsun. Ha burada bir sürü kuzucuklarım oldu. Bir sürü yavrularım oldu. Gesi gesi. Bak seni döverim seni. Bak geçen de de sen yazdın onu. Bak iki de bir bana bakamayacağınız hayvanları alma, almayın, bakamayacağınız hayvan. Kedi için değil kedi, benim kedim için. E ne yapayım ben kedim için canımı vereceğim, ne yapayım daha? Her şeyi her yolu deniyoruz. Kedim beğenmeyin, şey beğenmiyor. Koca beğenmiyor, ben ne yapayım? Kedim için konuşmuş gene. Gene yazmış. Yapma ya, yapma ya. Bak bilerek seni engellemiyorum gerçekten. Ama yapma be. Ha, beni biliyorsun ama başkalarına gönderme yapıyorsan onu bilemem. Ama benim kanalımda e, hiç kimse, e, herkes hayvanı çok seviyor. Bakamayacağı hayvanı da kimse almıyor zaten. Ben bakıyorum. Sen gesi gesi, sen kendi evindekine bakmaya çalış. Ben kendiminkine bakıyorum. Hadi Allah'a emanet olun canlarım, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Hemen bunun kişi başına yemini de verdik. <laughs> Kurban olduğum verenime, kurban olduğum verenime. Kurban olduğum verenime. Anam, anam, anam benim yavrularım, anam, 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 anam. Hepsine birer isim takacağız bunların da ama ayırt edemeyiz ki bunlar ikiz gibi. Vallahi haycanlar bunlar, haycanlar. Benim can arkadaşlarım, can yoldaşlarım bunlar. Hadi hoşçakalın. Ben yemimin biri bitmeden birini getiriyorum. Her çeşidini deniyorum. Bakamayacağınız hayvanı alma. Ne demek, ben bakıyorum da. Hayvanım huysuz çıktı, haycanım. Orada da suyu var.
Diğer e, kullanmış suyun e, yarısı diğer balığın şeyiydi ya. Şey olmasın diye ona koydum. Tabii inecek o. Yani pusardı, inecek. Düzelecek su yani. Yani en azından e, yeni koyulmuş bir suya koyup da e, riske atmak istemedim onların canlarını. Yarısı suydu diğer balığın yaşadığı. En azından yaşanmış bir evleri olsun, üstüne değişik su koydum. Bulanıklığı gidecek. Altı kuş, kuş <laughs> nereden çıktı? <laughs> Altı şey yuvası oldu, kablo yuvası ama tam böyle e, şeyi şu tarafa çektim, tam karşıma getirdim onu. Ben seyredeceğim çünkü. Benim yüreğim böyle ferahlayacak. E, tam karşıma getirdim, koltuktan beri çektim. Bunları beri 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 çektim böyle. Ama altı kablo yuvası. O kabloya bir çare bulamadım. Hala da konuşmaya devam edeyim. <laughs> Ne yapayım, durduramayayım kendimi. Çok sevinçliyim kız. Anam, yavrularım, yavrularım, yavrularım. Kız avut şeyler duman inse. Ee, şey inse yani. Düzelse ne kadar güzel olacak. Anam, anam. Eski günlerim aklıma geliyor kız. Baktığım günlerim bak. Benim için bunlar diyorum ya, daha önce hiç kimse için bunlar değerli değildi. Gölde olduğu için, kendi kendilerine büyüttükleri olduğu için. Bunların değeri yoktu. Cikletler otuz beş, kırk, altmış lira. Onlar çok pahalı. Ben o pahalılardan alıp alıp büyütüyordum işte. Üretiyordum. Kendime üretiyordum ama. Baksana kız bunlar, şimdi bunları sevmeye başladım bak. Çünkü durum onu gösteriyor. Büyüğünü, büyüğünü yetiştirmek de zor. Çok ilgileneceksin, çok zamanlı olacak. E bunu böyle kendi haline, bir de çok masraflı o cikletler. Büyük motorlar olacak, büyük şeyler olacak. Buna gerek yok. Ben şimdi televizyon bile seyretmem. <laughs> Hep bunu seyrederim. Oo, bir floresanı yanıyor. Başka hiç motoru falan yok. Oksijen yok, hani gerek yok. Anam, daha ne diyeceğim şaşırdım kız. Bana çok görmeyin. Vallahi çok sevindim, çok sevindim. Hav Hoca da benim bu sevinmemden ne kadar şey aldı biliyor musun? Tavşanı üstüne versen istemem dedi. Ama e, bana bunu şimdi hep uyguna verdi ya. Zaten fiyatı altı liraymış, o beş liradan verdi. Zaten beş tanesini de öyle verdi ya. Anam beni ne kadar sevindirdi, ne kadar. Allah da onu, onu sevindirsin. Bol versin, bereket versin dükkanına.